Alex de Souza sizin eski takım arkadaşınızla takımla ilgili bilgi aldınız mı? Kendisiyle görüştünüz mü?
Ben kendisiyle dün konuştum telefonda. Bugün akşam kendisiyle de yüz yüze görüşme imkanım olacak.
Diğer sorum da kadroyu incelediniz mi? Ne düşünüyorsunuz? Kadroyla ilgili takviye istiyor musunuz?
Şimdi tabii ki çok hızlı gelişti. Biz takımı inceleme noktasında zaten ben 6 aydır çalışmıyorum. Birçok takımla alakalı fikirlerimiz var kafamızda. Antalyaspor da bu anlamda çok takip ettiğimiz bir takım. Ne olursa olsun her takımla alakalı fikrimiz var. Çünkü yıllardır ben bu işi burada yapıyorum ve buraya gelirken detaylı bir şekilde incelemeden, detaylı bir şekilde Sayın Başkan ve yönetimimize bu raporu vermeden zaten bu noktaya gelmezdi bu iş. Biz bu başarıyı getirebilecek her noktanın değerli olduğunu, içimizdeki her oyuncunun değerli olduğunu biliyoruz. Önümüzde bazı sıkıntılar oluşabilir ama mevcut kadroyla da ben çok daha iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum takımımızın. Transfer daha sonraki durum ve oluşacak bir seçenek ama biz mevcut üzerinden bir değerlendirme yaptık. Çok daha iyi işler yapabileceğini bu takımın gücünün olduğunu düşündüğümden buraya geldim. O daha sonra konuşulabilecek bir durum olabilir hepimiz için.
Hocam bir hedef belirlediniz mi efendim bu sezon için?
Şimdi abi, mutlaka şu an 21 puanla takımımız bugün baktığınızda ligin artık tamamen yarısı bitti. İkinci yarıda bu puanların üstünde minimum 1.7-1.8 oranında puanı yakalayacak bu ikinci yarıdaki takımın hedefi olması gerekiyor diye düşünüyorum. Özellikle biz gücümüzü bilerek her maçı kazanmak için oynayan bir takım ama stratejik davranacak. Çünkü ligimizde çok güçlü takımlar var. Her takımın kendi hazırlığı var. Bizim de her takıma ayrı şekilde senaryolaştırdığımız hazırlıklarımız olacak. Ama bu planları sahaya uygulamakta ne kadar acele eder ve bu anlamda camiayı mutlu edecek gelişmeleri de saha içinde uygulayabilirsek bizim için o çok daha değerli ve önemli olacak. Ama ben oyun anlamında çok hızlı dokunuşlarımızın olacağını düşünüyorum. İnşallah skorlar da gelirse bu dediğim puan ortalamaları bizim için net hedef gibi görünüyor.
Teşekkür ederim.
Evet, başka soru var mı arkadaşlar?
Alex gitmeden önce elimdeki oyuncu grubuyla aklımdaki oyunu sahaya tam olarak yansıtamıyorum gibi bir ifade kullanmıştı. Sizin aklınızdaki oyun planı sahaya ne yansıtmak istiyorsunuz, bunu öğrenebilirsem.
Tabii Alex benim çok yakın ve beraber futbol oynadığım, çok da değer verdiğim bir arkadaşım. Benim kaptanlığımı yapmış 2-3 tane futbolcu varsa oynadığım onlardan bir tanesi. Ben genelde hep sahaya kaptan çıkan bir oyuncuydum ama Alex benim de kaptanlığımı yaptı. Benim için hep değerli kalacak. Teknik direktörlük farklı bir serüven. Bu futbolculuktan çok daha zor bir meslek. Bunu hepimiz kabul ettik. Bunu mutlaka Alex de birçok röportajında sizlere söylemiştir. Ama istediği oyunu oturtması için teknik adamların tabii ki de Birçok altını doldurabileceğiniz parametreye ihtiyaçları var. Ben hiçbir zaman benden önce çalışmış teknik adamlarla alakalı eleştirel olmadım. Hiçbir zaman kariyerimde de böyle bakmadım. O da mutlaka bu kulüp için ki Sayın Başkan'la yakın dostlukları var. Elinden gelen her şeyi yapmaya çalıştı. Oyuncu grubu bence yine elinden gelen her şeyi yapmaya çalıştı. Biz küçük onun bıraktığı yerden dokunarak elimizden geldiğince, çünkü bazı oyunlar var. Antalyaspor bunun karşılığını maçlarda almadı. Oyunun içinde bazı gitgeller yaşandı ve bazen istemediği skorlar karşısına çıkmış oldu takımın. Doğal süreçler, ayrılıklar olabiliyor. Biz de birçok kez ayrıldık takımlardan. Ama benim söyleyebileceğim daha güçlü bir oyun. Elindeki mevcut kadroyla beraber teknik adamlığın birazcık elinizdeki güce binaen oyun planları geliştirmek zorunda olduğunuzu bilmeniz gereken bir meslek olduğunu düşünüyorum. Elimizdeki güce göre küçük dokunuşlarla bu özellikle ilk yarıda yakalanan puanın minimum 7-8-9 puan üstüne çıkmamız gerektiğini düşünüyorum biz sezon sonuna geldiğimizde.